Herkese merhaba, ben reembey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni sezonumuz Prep Phase sonunda gelmiş bulunmakta. Hemen hızlıca sözü uzatmadan isterseniz Battle Pass'i bir inceleyelim. Bu video böyle Battle Pass'i, yeni skinleri incelediğimiz, yeni charmları incelediğimiz bir video olacak. Ekstradan da neler var neler yok, paketlerin içeriği ne, bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Canlarım benim. Bu yıl, bu sezon Battle Pass'inde Celebration Pack adı altında bir şey var. <clears throat> Bu paket neden önemli? Çok pardon. Bu paket canlarım benim içeriğinde eski skinleri barındırıyor. Yani bu eski skinler neler? İşte Chupinizo, Red Bull skin'i var. İşte Bull skin'i var. Hemen bir tane gösterebilir miyim ki? Şuradan hemen bulup bende olan bir taneyi çıkabilirse Obsidian skin'i de olabilir. İşte Volcano, daha sonra işte şu Destiny skin'i. Yani birinci yıl oyuna gelmiş olan eski skinler var canlarım benim, tamam mı? Ben mesela buradan o Red Bull skinini sattım. Bende sadece mor skin, ha bu kaldı. Mesela bunlar falan paketten çıkabilecek. Sadece silah kostümleri değil, ekstradan da operatör skinleri de çıkacak. Yani kafalıktır, üsttür vesaire, bunlar da çıkacak. Çok güzel bir üye tasarımı. Bayıldım. Tertemiz abi. Şöyle en başta bize bir tane kredi vermiş. Daha sonra yine bu Celebration paketlerden başlamış. Rengarenk yapmışlar. Bir tanesi premium diye, bir tanesi free. Yani eğer Battle Pass'iniz varsa siz de bu paketlerden alacaksınız. Mesela premium olanlar o. Eğer yoksa free olanlardan bir tane alabileceksiniz. Onları da beyaz yapmışlar. Devam ediyorum, sağ tarafta gözüküyor diye. Full bu paketlerden donatmışlar abi. Çok güzel olmuş. Daha sonra <clears throat> eğer ki bu biraz garip olmuş. Normalde operatörü ve operatörün üstünü ilk başta veriyorlardı. Burada bayağı bir sonradan vermişler. Yanlış görmüyorsam 13. seviyede veriyorlar. Yani 13. Level'da veriyorlar. Bakayım. Aynen. 12. 13. level'da Roro'yu alabiliyorsunuz. Yani mantıklı aslında. Hem pat diye ben aldım Battle Pass, hadi Roro benim olsun diyebileceğim bir şey söz konusu değil. Onun yerine buraya kadar kas diyor. Tatlı bir tane de kostüm vermişler. Böyle itfaiyeci bir hanımefendiye dönüştürmüşler. Paket paket paket. Daha sonra şöyle bir skin. DMR'a takabildiğiniz yine arayıcı ekip diye geçiyor. Devam ediyorum. Yine paket paket. Yeni operatörümüz Rora'ya bir kafalık skin'i, yine tatlı, güzel. Devam ediyorum. Yine Böyle salyangoz gibi devam edeceğiz. Paket paket, boost paket. Güzel bir inceleme olacak. Beni yormayacak. Bu da beni mutlu ediyor. Kredi, paket bol bol abi, içeriğinde paket var. Yani bu celebration paketler önemli. Bunların açılışı da YouTube'a gelir bu arada. Ben hepsini biriktirip tek seferde açarım. Bütün silahlara takabildiğiniz Universal Attachment skin'i, muhtemelen ilerleyen kısımlarda da bütün silahlara takabileceğiniz skin'i göreceğiz. Çok pardon, aynısını gösterdim. Şöyle bütün operatörlere yapabileceğiniz bir arka plan. Devam ediyorum, düz paketler vesaire derken of, bu ne lan? Oğlum bu ne? Çok güzel. Daha demin gösterdiğim <clears throat> Volcano skin'i gibi ama bence çok daha güzel. Ben turuncu rengi çok severim abi. Böyle bende bir güzel bir hissiyat uyandırır. Buradan bir çizgi çekmişler. Attachment skin'i ile de bence çok çok güzel duracak. Bir adet de bütün silahlara takabildiğiniz skin vermişler. Eğer Battle Pass'e sahipseniz. Charm vermişler. Charm'ı direkt geçiyorum. Yani hala reembey Charm'ı takmayan varsa abi gerçekten araya açacağım canlarım benim. Bu paketler böyle bizleri karşılıyor olacak. Arada tabii free alfa paketler de var ama toplamda kaç tane veriyor bilmiyorum. Saymadım. İsterseniz siz bir sayabilirsiniz. Yine Vigil'ın silahına bir adet skin gelmiş. Vigil kostümü görür müyüz peki? Vigil kostümü görür müyüz? Bu arada arada sıçrama yapmak isterseniz şu şekilde de barikatlardan geçebileceksiniz. Vigil arka planı gibi muhtemelen, evet, Vigil kostümü de geliyor agalarım. Şöyle bir adet Vigil üstü. Çok güzel değil. Samimi konuşacağım. Çok güzel değil Vigil üstü. Başlığına bakalım. Yani atom karıncaya benzemiş. Bir garip olmuş başlığı. Motorcu Vigil konsepti yapmaya çalışmışlar. Hani bu motorcu ilk yardımcı agalar oluyor ya, ona çevirmeye çalışmışlar da çok çok güzel olmamış. Daha güzel Vigil kostümleri gelmişti çünkü. Geçiyorum. Dürüst olacağım. Güzel abi, güzel. Bak, yani UMP skin'i çok fazla var bende ama olmayanlar için şu silahın ucundaki ayrıntıyı görüyor musunuz? Obsidyen gibi bak. Ekstradan da o ağız kısmı da bence güzel yani. Hoş hoş, sevdim sevdim. Ya benim korkum şuydu açıkçası. Sadece ay bu neymiş böyle? Bu da güzelmiş lan. Sadece işte bu paketleri getirdik biz. Herhangi bir başka bir içerik getirmeyeceğiz diye korkuyordum. Ama güzel silah skinleri var.
Ay, bir tane de bunun kırmızısını yapmışlar. Agam bu da güzel. Bu da güzel. Yeşil olanı daha çok sevdim ama bu da güzel. Bu da aynı konseptte çünkü bunu da sevdim. Son olarak bir de Ace'in silahına, AK'sine, Fuse'un AK'sine takabileceğiniz şöyle de bir skin. Agalarım silah skinleri güzel. Bu paketlerin içerisinden eğer o dediğim silah kaplamaları, kostümler çıkarsa çok çok daha iyi. Mesela atıyorum bende ne var? Mesela şu Hibana skin'i. Arka planını görüyor musunuz? Hemen göstereyim. Mesela bu. Bunları falan da çıkarabileceksiniz. Yani eski etkinliklerdeki gelen skinleri de çıkartabileceksiniz. O yüzden bu paketler önemli. Bu Battle Pass önemli. Ya Battle Pass'in içeriğinde hiçbir şey yok gibi gözükebilir. Ama oyuna tekrar başlayacaklar için önemli. Çünkü bu yılın sonunda Rainbow Six X gelecek. Ya da bu yılın, yani bu sezonun, çok özür dilerim, bu sezonun sonunda ya da bu sezonun ortasında o büyük beklediğimiz Rainbow Six X güncellemesi gelecek. Eğer bunun hakkında bir bilginiz yoksa, abi hani hiçbir yenilik yok diyorsanız 13'ünde göreceğiz. Canlarım benim, bununla ilgili bir video çekmiştim. Belki gözden kaçırmış olabilirsiniz. Belki görmemiş, işte dikkat etmemiş olabilirsiniz. Rainbow Six X reembey yazarsam çıkacak mı agalar? Aynen çıktı. Sadece 100 kişinin oynadığı, benim de oynadığım. Burada tatlı bir videomuz var. Ayrıca 3000 like almış. Bunun için sonsuz teşekkür ediyorum. Benim için verilerin çok çok önemli olduğunu bilen agalarım sağ olsun like'ını atmış. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Bu videoyu izlediğinizde zaten orada her şeyi açıklıyor olacağım. Gelin bir de açıklıyor oldum. Gelin bir de hemen hızlıca sezonun skinine bakalım. Nerede? Bulamıyorum. Galiba yok. Shop'a bakalım. Shop'ta bulabilir miyim? Shop'ta bulabilir miyim? Bütün operatörlere takabildiğiniz skinleri bulmamız lazım. Galiba bulamıyorum. Aa, bir tane free gift var. Ana! Bir tane buraya free gift koymuşlar. Shop'ta en aşağıda highlight kısmına girdiğinizde free gift kısmı var. O zaman buradaki agalarımıza özelde bir tane o paketten açalım. Aa, soru geldi lan şansıma. Aynen, doktor kafalı. Mesela bu kafalık eski bir kafalık. Şu an bana da gelmiş oldu. Şurada koleksiyona bastığınızda da zaten burada birkaç tane gösteriyor ama web sitesine git kral diyor. Web sitesinde daha fazlası var diyor. Gelin bir de web sitesine bakalım. Siege'in iyilerini geri getiriyoruz. Year 10 sezon 1 süresince kullanılabilecek sınırlı özel kozmetik paketiyle kutluyoruz demiş. Battle Pass'ten en iyi 20 eşya 1. yıla kadar sezonluk özel silah kaplamaları dahil olarak gelmiş ve ekstradan bu paketleri namla da açabiliyormuşuz. Nasıl ya? Bir saniye.
Aa, Get Pack kısmından alabiliyoruz. Agam çok iyi. O zaman bu sezon boyunca sadece bu oluyor olacak. Biz bu sezondan canlarım benim Renov'larımızı biriktirip buradan sadece Nam'la, bak krediyle değil. Yani Renov'la, Nam'la <clears throat> alabileceğiz. Yani ben de 600K biriktirir miyim bilmiyorum. Zaten Battle Pass'ten bir biriktiririm. Burada işte paketin en azından nasıl açıldığını vesaire gösterdim. 15 tane de normal paketim var. Mega bir paket açılımı başlar canlarım benim. Hemen şöyle bir de Ranked ödüllerine, rank ödüllerine bakalım. Charm'lara bakıyorum. Sol alttan şuradan böyle bir yılan şeyi gibi. Aa, Bukalemun herhalde. Aynen, Bukalemun konsepti gittikçe renk değiştiriyor. Çok epik, çok güzel mi? Yani. Ya biliyorsunuz ben artık bu charmları çok fazla kullanmıyorum. O yüzden hani çok da şey yapmaya gerek yok. Nedir onun adı? Benim bakmama gerek yok ama sizlere gösteriyorum. Ekstradan da mesela arada verdiği ödüllerden bir tanesi <clears throat> çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Biraz bekleteceğim. Şurada ortada bir yerde bütün operatörlere ara ara Ubisoft bir hediye veriyordu. Bunda yok herhalde. Başlık veriyordu. Onu kaçırmış olabilirim. Bir Twitch'e bir de Castle'a vermişti. Bir de Termite'e vermişti. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu sezonda Twitch başlığı verecekti herhalde. Aynen şu başlık. Değil mi? Bunu da eğer Gold 3'seniz mi ne alabiliyordunuz herhalde. Şuraya gelip Lastest'a bakarsak bu geçen sezonun şampiyon charmıymış bu arada. Abi çok güzelmiş lan bu. Bu bayağı güzelmiş bu arada. Ben hiç bakmadıydım. Arka plana bak. Bunları atlamıştık bu arada. Bronze, Copper, Diamond. Oha, Diamond'da gözlük beyazımsı bir şey. Oğlum bu güzelmiş lan. Geçtiğimiz sezonun charm'ı bayağı güzelmiş arka planları falan da. Kullanmıyorum ama ara sıra birkaç silahta deneyebilirim. Agalarım Montaigne gelmiş. Çok özür diliyorum. Montaigne gelmiş başlık. Muazzam. Eğer zümrüt olursanız mı, gold olursanız mı ne? Herkese veriyordu bu başlığı da. Bunu da bir kontrol edersiniz. Videonun süresi de fazlaca uzamasın. Sizi de çok sıkmak istemiyorum. Böyle bir şey verilmiş. Onun haricinde başka bana gelen giden ödüllerden bir şey yok. Ha, ekstradan da hem R6'nın içerisinde Siege Cup turnuvaları oluyor şu. Bununla ilgili video çektim. Onu da yayınlayacağım sizlere. İşte hem Siege Cup'a girdiğimiz bir video hem de Siege Cup'ın ne olduğunu. Burada competitive coins veriyor. Bu coinsleri de canlarım benim burada harcayabiliyorsunuz. 14.500 gelmiş bana. Eğer 50.000 yaparsanız burada istediğiniz bir şeyi elde edebiliyorsunuz. Frost başlığı gelmiş. Çok tatlı duruyor bu arada. Frost üstü de gelmiştir o zaman ki Frost üstü de gelmiş yeni olarak. Muhtemelen Frost silah skin de gelmiştir. Ay o da çok güzel duruyor. Bu da tatlı duruyor. Çeviremedim. İşte şöyle Zofia üstü falan var. Tabi bunlar çok pahalı. Biz ne yapıyoruz abi? Ben para biriktirmektense gidiyorum işte get pack diyorum. Bir tane paket 5K. Ben şu an bundan baya baya açabiliyorum aslında. Yo, 1, 2, 2 tane açabiliyorum. Aynen 2 tane açabiliyormuşum herhalde. Reembey Matematik. Reembey Matematik 2 tane açabildiğimizi söyledi bana şu an. 500 daha param olsa 3 tane açabileceğim. Yani ya ister biriktir istersen aç, artık o da sana kalmış. YouTube'um, sizleri seviyorum. Güzel bir sezon bizi bekliyor. Direct 11'de kalktı. Onun da bilgisini vereyim. Yeni operatörümüz var. Rora eğer Battle Pass'i alır 13 level'a gelirseniz bu operatörü de alabileceksiniz. Ama eğer Battle Pass'iniz yoksa 13 gün sonra herkesin alabileceği şekilde açılacak. 25K olacak. Silahlarını vesaire, operatörün ne işe yaradığını merak ediyorsanız bir önceki son videoma da göz atabilirsiniz. O videoda da hem Rora'yı anlattım hem Rainbow neye evrilecek bunu anlattım. 13'ünde mega bir gösteri olacak. 3 saat sürecek. O gösteriyi hem canlı yayında izleyeceğiz hem de ben yanlış hatırlamıyorsam 13'ünde YouTube'a da video atmaya çalışacağım. Ya 13'ünde atacağım ya da 14'ünde atacağım. Ya bugünden itibaren de her gün YouTube'a rank videosu atmaya çalışacağız. Biz canlı yayında rank videolarını izleyeceğiz ama kaçıran ya da ben abi YouTube'dan izlemek istiyorum diyen agalarıma özelde YouTube'a video atmaya çalışacağım. Bir daha bir kontrol edeyim. Bu sezonun şey skinini bulamadım ya. Bütün operatörlere takılan skinini bulamadım chat. Yani yok, bulamadım. Eğer onu da görürsem ekleşiriz ya, şey yaparız ama muhtemelen Aurora'nın skin'i gibi olur ya. Şunun gibi olur ya. Bakıyorum. Bundan bulabilir miyiz ki ya?
Aynen yok ya canlarım benim. Yani gelse buna gelirdi. Şu an koymamışlardır. Daha sonradan gelir ya da hiç gelmez. Bilmiyorum. Birazcık bu sezonda işte hazırlık aşaması sezonu gibi. Yani sadece bir operatör, Battle Pass içeriği var. Etkinlik gelecek mi onu da bilmiyorum. Hani 13'ünde bizi bir hype'layacaklar diye tahmin ediyorum. Ondan sonra biz aga biz biraz daha dayanabiliriz, tamam bekleyebiliriz olacağız. Bakalım. Göreceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Ben Battle Pass'i sevdim. Yani eski içerikleri bu şekilde koymaları beni mutlu etti. Çünkü o dönemler benim çok fazla maddi durumum yoktu ve bu skinlerin hepsini kaçırmıştım. Alamamıştım. Şu an almak için bir ihtimal var. Ekstradan da Marketplace var. İşte Marketplace'in fiyatları da muhtemelen düşecektir. Çünkü çoğu kişiye bu skinler çıkacak. Şans işi birazcık. Gidip full oyunu oynamam için bana bir sebep veriyor. Ne veriyor abi? Namla bunları açabilirsin diyor. 72 tane boost'un var. Battle Pass'in içerisinde de sana boost veriyor. Rhino Boost'la beraber 5 kişi oynarsanız haydi haydi kasarsın diyor ki ben de öyle haydi haydi kasmaya çalışacağım. O zaman haydi gidiyoruz chat. Gidiyoruz YouTube. Kendinize dikkat edin. Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım elimden geldiği kadar aktarabilmişimdir, anlatabilmişimdir. Direct 12 11 kalktı. Onun yerine sadece 12 var. Bunun sebebi de söyleyeyim. Tam o konuya değiniyordum. Daha akıcı olsun diye yapmışlar. Onun da testlerini yapıp ben sizlere yine aktarmaya çalışacağım. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Rainbow Six videolarında görüşmek üzere. Bay bay.